Derin sonunda kötü adamların elinden kurtuluyor. Lakin bütün bu olan bitenin Derin'in planı olduğu çok yakın bir zamanda ortaya çıkacak. Aslında Derin'i kaçıran Asya'nın zamanında kendisine takıntılı olan hastası. Bunu yapmasının sebebi de Asya'yı mutlu etmek ve Asya'yı Derin belasından kurtarmak. Çünkü Asya'nın yuvasının Derin yüzünden yıkıldığını biliyordu. Zaten daha önce görüntüler, videolar çekip Asya'ya getirmişti. Lakin bu iş Asya'nın başına patlayacak arkadaşlar. Çünkü Derin kurtulduktan sonra kendisini kaçıranın Asya olduğunu söyleyecek ve bütün suç Asya'nın üstüne kalacak. Tekirdağ'daki herkes de buna inanacak ve Asya'yı resmen şeytanmış gibi mimleyecekler. Bu durumda Volkan da hiçbir şey yapamayacak. Her ne kadar Volkan Asya'ya destek olmaya çalışsa da Asya bütün bu başına gelen her şeyin sebebi olarak Volkan'ı görecek ve Volkan'dan uzaklaşabilmek için Sinan'la birlikte şehri terk edecek. Bunun üzerine Volkan tabii ki de daha çok kuduracak ve Asya ile Sinan'ın birlikte olmaması için elinden geleni yapacak, sürekli Sinan'la uğraşmaya başlayacak. Sadakatsiz yeni bölümüyle ilgili fikirlerinizi aşağı yorum olarak yazın lütfen. Sizce Asya Sinan'la evlenmeli mi? Fikirlerinizi bekliyorum. Kanalımız Şok Oldum'a abone olun. Hoşça kalın.